Aa, çalıştırıyor.
Bunlar cezalı.
Especially for cock fighting, cock cricket.
Fight, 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 fight. Canggu'dan günaydın.
Hızlı bir ev turu.
Burası ortak alan, ortak salon. Ee, bu salonda iki odayız. Ortak mutfak. Daire turuna hoş geldiniz.
Evet, şöyle başlayalım.
O da böyle.
Kekolar.
Şu, o, <laughs> kaydı kız. Şurası açıklık. Ee, burası da açıklık. Dolayısıyla içeride sürekli e, böyle duş alırken böyle bakıyorum. Her an gelebilirler, yaklaşıyorlar mı diye. Tavandan inmiyorlar aslında. Sıkıntı yok o konuda.
Ya onlar da biz, biz onlardan korkuyoruz, onlar da bizden korkuyor.
Bakın, bakın. Fas stili.
Evet, egzotik. Oda hakkında bilgi vermek ister misin?
Evet.
Nerede kalıyoruz, kaç paraya kalıyoruz? Önerir misin?
Canggu merkezde kalıyoruz. on altı dolar günlük. Çok uyguna kalıyoruz. on dokuz gün buradayız. Burada bir işletme sahibi olan Türk kızı var. Hem menemencisi var hem de kardiyo salonu mu denir? Böyle zıplama ayakkabıları var. İnsanları zıplattırıyor ve menemen yapıyor. <laughs> Etkinliğimiz var yarın on buçukta, gelin siz de dediler. İşte ufak bir kahvaltı.
Selamünaleyküm.
Neden hiçbir marka Mehmet Efendi gibi yapamıyor?
Sponsorlu içerik değil bu.
Belki olur. Çünkü ben buraya on sekiz paket Mehmet Efendi getirdim. iki, üç kaşık.
Yeter bence. Hemen oluyor galiba Ebrar.
Dudak payı olmasın, senin dudakların yok. Hızlı olduğu belli kahve.
Kötü mü?
Kötü değil ama dinlenmiş gibi değil. Morning. Morning. Şimdi başlıyoruz. Bizim çoraplar yıkamada. <laughs> Emre'ye çorap olmadığı için Emre yapamayacak. Çorapsız demek ister misin?
Yok, denemeyeceğim hiç.
Thank you so much for going. So feeling so disconnected. I was also feeling so disconnected from myself. And then we found out this and we started going back together.
Hoca çok fenayım. Kalp hastasıyım ben.
Ben ayaklarım yok ama benim ya.
Hiç bu kadar terlediğimi hatırlamıyorum. Eve gidip bir duş. Sonra devam edeceğiz Canggu'ya.
Hadi bakalım.
This is Balinese house. Is uh, the art made from the hand.
Sometimes the guest is said like the temple.
Uh, yes, it's like it's like a temple.
Like a temple.
Yes, very nice and pretty house. And you are biker, right?
Yes, um,
<laughs>
We have charity.
we we have charity.
Do you have club, I guess?
Yes,
Yeah, Low Rider.
What? Love Raider.
Is the name of the motorbike?
Metropolis.
Metropolis.
Pe- Peugeot.
Metropole.
Metropolis.
Buranın adı aslında kendi isimleri ama girişine Motor Harley Davidson Cycle yazıyor.
Harley sürüyorlarmış.
Evet. Ve şu anda bayağı bir e, düzenleme yapıyorlar. Peyzajını gü- güzelleştiriyorlar.
Bak gösterelim şurayı gel.
Bunları dün eklediler. Burada motorları var.
Oha, bir dakika.
Bu ne kadar... Bu, bu ne?
Bir şey değil mi?
Onlar sağlam motorcu.
Bunlar zaten şeymiş.
Çeteleri var, evet.
Çete deme, kulüpleri var.
Evet, kulüpleri var.
Ebrar dikkat et, gözünü seveyim düşür.
Kaç tane Harley var ve şu, şu ne ya? Bu, bu nadir anlardan Emre'nin fotoğraf istediği yani.
Beni çeksene. Şurada ödülleri var. Bak. Aa, çalıştırıyor.
<laughs>
Şimdi
So strong.
<laughs> It's a, a touring, I guess.
Yeah, sorry.
Goldwing'in Harley versiyonu.
Aynen. Sadece arkaya yaslanma yeri yok.
Onu yapıyorlar. Şey yapıyor touring. Bununla, bununla gidemeyeceğin şey yok yani.
Ama bence Goldwing daha konforlu.
Ülke yok. Bundan zevki farklı bu Harley.
My Harley Davidson, the big one, still in mechanic. Tomorrow coming.
Hmm.
Şu an hepsini tek tek gösteriyor.
Evet.
<laughs>
Şey değil mi? Evet.
Let's see.
It's, it's like music.
Injection not good.
Erkekler birisi onların oyuncaklarıyla ilgilendiğinde tek tek bütün oyuncaklarını göstermeye bayılıyorlar.
Evet. Çok güzel.
Şu anda anahtarlarını açtı.
Anahtarların paketini döktü ve tek tek hepsinin sesini dinletiyor bize.
Şu an var ya, adam bana o kadar büyük bir çomalaklık yaptı ki.
Evet. Evet.
İnanılmaz bir şey.
Erkekler hep böylesiniz. Yani illa bir koleksiyon gösterecek. <laughs> Öyle. Okay, see you next time.
Bildiğin adamlar şey gibi böyle filmlerde gördüğümüz şey ya, motor çetesi gibi yani ama şey yani iyi motor çetesi yani inşallah iyilerdir yani çok, çok tanımıyoruz ama şeymiş böyle hayır gösterileri falan yapıyorlarmış, böyle charity bağış topluyorlarmış.
Motor çeteleri. Abla on numara. Evin girişinde hapsedilmiş horozlar var. Bunlar cezalı. Sanırım iddiada para kazandırmadılar. Güzel dövüşemedikleri için cezalılar.
Especially for cock fighting. You understand?
Yes, yes.
You haven't seen before?
<laughs> In my country I see so once.
Samsam Village.
Five.
Around in Bali, many gambling. Only for the dog, not. Yeah, dog, except for the dog.
Yeah.
Cock, cricket, fighting.
Okay, Ebrar bir kapasana.
Yasa dışı e, horoz dövüşlerinden bahsediyorlar.
Okay.
Sen kamerayı kapat dediler bana.
Okay, see you.
Ne oldu?
Yasal mı bu dedim?
Ya.
Of course, tabii ki hayır. Sen ne diyordun aşkım en son?
Ya bu, bu motor sesi var ya, bu motoru bağırtırmak, motorun sesini dinlemek falan. Bu erkekler arasında yani ne oluyor hani? Bundan zevk mi alıyorsunuz bunu duyunca? Sen çünkü kendinden geçtin bir ara.
Böyle bir şey var. Sesi tabii ki önemli çünkü genelde bir insan motor sürerken kendine bakılmasından hoşlanılır yani bana bakıyorlar mı, şey yapıyorlar mı?
Ben nefret ediyorum o sesten. Hiç hoşuma gitmiyor.
Ama şöyle bir şey var, çok dikkat çekici bir ses ve seni aslında koruyan bir ses bu trafikteki araçlardan şeyler.
Katılmıyorum ben. Bence çok kötü. Çok rahatsız edici. Bütün sokağı bilmiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Neyse.
Ya neyse.
Neyse. Bali'deki Starbucks'larda hep şey soruyorlar. Bali kahvesi denemek ister misiniz? Sumatra kahvesi seçmişiz. Ben dedim hangisi en tradi- geleneksel olacaksa onu bana ver dedim.
Güzel. Türkçemizi kullanalım, güzel.
Türkçemizi kullanalım. Acı.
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 Ekşi biraz.
Yani evet biraz, biraz bir güçlü yani.
Evet.
Bunun kamerası öne dönüyor mu?
Dönüyor.
E niye döndürmüyoruz? Bu vlog kamerası. E harika. Biz niye bunu kullanmıyoruz Emre?
Pratik değil çok.
Hayır abi çok pratik.
Bu şey de pratik değil. Yürüyerek çekemezsin bundan.
Ya vlog kamerasını vlog kamerası özelliğini kullanmıyorsun Emre. Ön kamerası var. Önden ekranı var.
Evet. Tapınağı çekiyorum.
Ara görüntü.
Ara görüntü.
Ara görüntü. Ekran lensin kirli.
Yo, çekiyor güzel. O onu belli olmuyor.
Seyirciler için daha kaliteli görüntü çeker misin? Lensin çok kirli. Love Ankor'a geldik. Burası yerel pazar. Bildiğin kermes.
Yani incik diyor boncuk. Şu üstteki muhabbet güzel olmuş.
Evet. Burada pazarlık sünnettir. Yüksekten açıyorlar. Pazarlık yapa yapa indiriyorsunuz. Bizim Faslı bir arkadaşımız var. Bir info verdi burayla ilgili. Eğer beğendiğim bir şey varsa hemen hemen aynı ürünler var. Ubud daha uygun pazar olarak dedi. Sizin de aklınızda olsun. Güzel şeyler var ha. Baksana.
Hello.
Bunlar galiba şey el işçiliği.
Evet.
Anneye almalık değil mi?
Yeah, you can try, please.
Hangisi güzel?
How much this one?
That three hundred.
Get discount. Yeah.
I give you this one, yeah, for my good luck.
Maybe.
We will come back.
Bak.
Yeah, okay.
Kaçtan kaça indi?
üç yüz açtı. Daha bir şey söylemeden iki yüz ona indi değil mi direkt?
iki yüz otuz ona indi, evet.
Daha pazarlık yapmadım bile yani.
İndirirdin daha belki de.
Bakacağım dedim, bakacağız.
Beğendiğiniz bir şey var, siz alabilirsiniz. Biz genelde böyle şeyler satın almıyoruz.
Almıyoruz evet. Böyle incik boncuk hiç satın almıyoruz.
Evet.
Hediyelik.
Hediyelik böyle süs.
Öyle anamıza manamıza dedik de. <laughs> Yalandan yani.
Süs bir şey almıyoruz kendimize.
İşte ev eşyası, süs eşyası, aksesuar.
Ev eşyası, süs eşyaları almıyor. Evet.
Tek aksesuarım
Ne yapıyorsun Ebrar?
<laughs> alyansım. Ee, bir valize sığacak kadar yaşamayı hayatta şiar edinmiş insanlar olarak.
Şiar ne demek?
Ee, şiar derken şey yani.
Yani <laughs> nece konuşuyorsun sen? Türk...
Eski Türkçe.
Ya.
Yani ya güzel ama beni sarmadı ya, ne bileyim. Ben sadece şeyi bence buranın ambiyansı hoş.
Yani işte. Güzel güzel ya. Böyle gezerken uğrayacaksın işte.
Ge- gezdik gitti işte. Bu arada bayağı alışveriş yapan insan var.
Evet, pazarlık yapmayı unutmayın ama. Ya şöyle bir şey var. Size ucuz gelse bile pazarlık yapın.
Sünnettir çünkü.
Evet.
Selamünaleyküm. Bir mekana geldik. Şöyle. Şimdi arkadaşlarımız gelecek. Sri Lanka'da tanıştığımız Hintli arkadaşlarımız.
Sri Lanka'da evet, trende çalışmıştık.
Burada da denk geldik. Emre buldu onları şimdi. Where are you?
Hi, how are you?
We found each other very hard.
Yeah. We have come here almost every evening.
Yes, you can sit here.
Yeah, you?
And I'm here. Nice, welcome. Cheers. My Indian friends.
Hello.
First aid, şerefe and drink.
Okay.
You shouldn't uh, keep it.
Keep it down.
Keep it.
Yes.
Three.
Three.
Şerefe.
Şerefe. <laughs> Manzara çok güzel olmaya başladı.
Come on, take it.
It's my tradition.
Do that, please, please. Again.
Ben Denson.
Huh?
Ben Denson.
Ben Denson.
Ben Denson. Ben Denson.
<laughs> Fight, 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 fight.
We are not fighting. We are not fighting. We are not fighting.
Şimdilik hoşça kalın. Bugünümüz de böyleydi. Güzel bir vakit geçirdik arkadaşlarımızla. Hello my friend.
Hey, hi. Uh, so yeah, it was nice meeting you. You both are lovely couple. Uh, hope to see you again, and uh, we'll be catching up on your birthday also.
Okay. Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
See you. Bye bye.
Can you say something, my followers?
Uh, <laughs> sure. We we were traveling in Sri Lanka and then now we are here in Bali. And I'm from India, of course, and uh, hope to catch you up again in another country. But again, we will catch up in Bali on your birthdays.
Okay.
I'm very excited.
Thank you so much.
Which one, which one next country? We will meet.
Uh, we will meet. We will ask our followers. We'll ask your followers where to meet and we will meet. <laughs>
You, you know the job.
You are YouTuber.
No, I'm not a YouTuber, but uh, I'm into marketing.
<laughs>
So thank you so much.
Can, can I can I write your Instagram address?
Yes, you can write my Instagram address.
Okay. Cool.
I love you too.
Okay. Thank you guys.
Thank you.
<laughs> Bye
And
Bye bye.
bye.
close, close, close.
Close. Okay.